Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda, şevketi bostan otunun faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Otların babası olan, şevketi bostan otunun faydaları nelerdir? En çok böbreklere iyi gelir. İsmi fazla bilinmez ama, kendisi, tam bir şifahanedir. İşte, tüm faydaları ile, şevketi bostan otu. Bostan otu, özellikle Ege'de çok sevilen ve tüketilen bir ottur. Ege, Akdeniz ve Marmara bölgelerindeki tarla kenarlarında, bahçelerde ve kırlarda, yabani olarak yetişir. Denize yakın tepelerde ve dağlarda da görülür. Şevketi bostanın, akkız, kenger, sakızotu, sarıcakız, akdiken, kenker dikeni, süt dikeni, bostan otu, mübarek dikeni, şevket otu, çengel otu, kanatma gibi farklı yöresel adları vardır. Şevketi bostan otu, içerdiği yüksek besin değerlerinden dolayı, oldukça önemli bir bitkidir. Otların babası olarak da bilinir. Özellikle, böbrek rahatsızlığı çekenler için, tam bir şifa deposudur. Böbrek taşı düşürmede, kolaylık sağlar. Tabii ki faydası, sadece böbreklere değildir. Daha birçok faydası bulunmaktadır. Şevketi bostan otunun diğer faydaları. İştahsızlığa karşı iyi gelir. Mide, bağırsak hastalıklarına karşı tedavi edicidir. Bu yüzden, mide rahatsızlığı çekenlerin, kullanmaları önerilir. Sindirim problemlerinden kaynaklanan, karın ağrılarını giderir. Özellikle, gaz sancılarına karşı, çok etkilidir. İdrar söktürür. Safra salgısını artırır. Her türlü alerjiye karşı tavsiye edilmektedir. Özellikle, toz ve otlardan kaynaklanan nezlemsi duruma karşı, tedavi edicidir. Vücuttaki yaraların temizlenmesini ve kısa sürede iyileşmesini sağlar. Romatizmal rahatsızlıklara da iyi gelir. Araç tutmasına karşı iyi gelmektedir. Şevketi bostan otu, dağda, bayırda yabani olarak yetiştiği gibi, son zamanlarda, sera ekiciliği de yapılmaktadır. Kök bölümünden, yemekler yapılır. Kasım ayından, baharın ilk günlerine kadar bulunur. Yazın çiçek açar. Çiçeklerini de toplayıp, kurutup, kullanabilirsiniz. Özellikle, sonbaharda tohum verir. Tohumu ile beraber kuruttuğunuz çiçeklerini de, kullanabilirsiniz. Yemek olarak, etli veya zeytinyağlı yemeklerde kullanabilirsiniz. Dikenli kök kısmını, dikkatlice soyun ve, yemeklerinizde, bu bölümü kullanın. Bu önemli bilgi ve yöntemlerden, daha fazla kişinin faydalanması için, beğenip, paylaşmayı unutmayın lütfen.